üç babaya teşekkür. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, bir mümine yapılacak en büyük iyilik, onun ehli sünnet ve cemaat itikadında olmasına vesile olmaktır. Çünkü o itikat, o iman, onun hem dünyası hem ahireti içindir. İmanı olan dünyada sıkıntı çeker, ahirette rahat eder diye bir şey yoktur. Çünkü müminin her hali ibadettir. Her hali sevaptır. Mesela sıkıntı çekince sabreder, sabrın sevabını alır. Nimetlere kavuşunca şükreder, bu sefer şükrün sevabını alır. Yani mümin için kayıp yoktur, boş yoktur. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki: Müminin her işi hayırdır. Nimete şükreder, hayra kavuşur. Belaya uğrayınca sabreder, yine hayra kavuşur. Musibet zamanında sabretmeli, Allahü Teala'ya sığınmalı. Bir müminin başına bir taş gelse, başı yarılsa, o taşı alıp da "Sen neden benim başımı yardın? Sen neden bana bunu yaptın?" diye taşa bir şey söylemez. Taşı kim attı ona bakar. İnsanlar da birer taştır. Elbette Allahü Teala insanlar eliyle insanlara bir şeyler yaptırır. O halde bize bir musibet geldiği zaman o taşa bir şey dememeli, o insana bir şey söylememeli. Benim başıma bu iş geldi, acaba Rabbime karşı ne suç işledim ki Allahü Teala bu kulunu bana musallat etti demeli. Evet, yapan için kötü bir şey. O çok günaha girdi. Ama esas onu gönderen yüce Allah'tır. O hissi, o kuvveti ve o imkanı veren Allahü Teala'dır. Onun için mümin, başına ne gelirse gelsin istiğfar etmeli, her derde deva, her hastalığa ilaç, her sıkıntıya çare istiğfardır. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, insanın üç babası var. Biri dünyaya gelmesine sebep olan baba. İkincisi kızını veren baba. Üçüncüsü onu cehennemden koruyan, dünya ve ahiretini kazanmaya sebep olan, ve dinini öğreten baba, yani hocası. Eğer bunu sıraya koyarsak üçüncü diye bahsettiğimiz o mübarek zat hepsinin önüne geçer, bir numara olur. Hazreti Ömer'in oğlu Hazreti Abdullah bir gün deve ile arkadaşları birlikte bir yere gidiyorlardı. Birden deveden indi, orada bir köylüyü buldu, yanına aldı, getirip devesine bindirdi. Yuları tutup, Nereye gidiyorsan beraber gidelim dedi ve yürümeye başladı. Arkadaşları hayret etmişlerdi. Ya Abdullah, sen bunu boşa yapmazsın sebebi ne dediler. Abdullah bin Ömer Hazretleri buyurdu ki: Bunun babası babamın dostuydu. Babam bunun babasını çok severdi. Bunun babasının babama iyilikleri vardı. Evlada yapılan babaya yapılmış demektir. İyiliklerin en iyisi Baba dostuna iyilik etmektir hadisi şerifi de bunu bildiriyor. İşte bize dinimizi öğreten Ehli Sünnet âlimleri mesela İmam-ı Rabbani Hazretleri babamızdır. Bu mübarek zatı seven, yolunda olanlar onun evlatlarıdır. O halde evlada yapılan babaya yapılmış demektir. Çok dikkat etmeli. Çünkü bu yolda olanların hepsinin babası o büyüklerdir. namazı geciktiren genç. Hikmet ehli zatlar buyuruyor ki, bezazlık yani manifaturacılık yapan bir genç vardı. İşlerinin çokluğunu bahane ederek, namazlarını hep son vaktine bırakırdı. Dükkanın yakınındaki camide, vaktin çıkmasına az zaman kala namazlarını yetiştirirdi. Bir gece kantel içinde kalmıştı. Rüyasında ölmüş, hesap için mizan başına getirmişlerdi. İbadetlerimi yaptım, haram işlemedim. Hesabım kolay geçer diye ümit ediyordu. Melekler önce iman ve doğru itikat aradılar, hemen önlerine geldi. Sonra namaza sıra geldi. Fakat aradılar, bir türlü bulamadılar. Ben hiçbir namazımı kazaya bırakmadım, mutlaka bulmanız lazım diye feryat ediyordu. Nihayet melekler kusura bakma sana ait bir tek namaz bulamadık. Şimdi seni cehenneme atacağız diyerek yüksek bir dağa çıkardılar. Genç çırpınarak, hayır bunda bir yanlışlık var, ben hiç namazlarımı bırakmadım dediyse de dinlemediler. Dağın tepesinden aşağıda olan cehenneme fırlattılar. O şiddetli korkuyla dizlerinin bağı çözüldü. Birden karşılarına nur yüzlü bir zat çıktı. Düşerken havada yakalayıp ben senin kıldığın namazlarım." dedi. Genç heyecanla "Ben çok perişandım. Az sonra cehenneme düşecektim. Niye bu kadar geç kaldın?" diye sordu. O da "Sen de beni hep son vakte bırakırdın." dedi. Genç o günden sonra vakti girer girmez namazlarını kılmaya başladı. Salihlerle beraberlik. Salih Müslümanlarla beraber olmalı ve daima ehli sünnet alimlerinin kitaplarını nakli esas alan doğru din kitaplarını okumalı. Şeytan dışarıda kalana veya ayrı düşünene, kalben iştirak etmeyene vesvese verir. Sürüden ayrılan koyunu kurt kapar. Kesinlikle ayrılmamalı, kendi başına hareket etmemeli. İnsanın da kurdu şeytandır. Yani ayrı düşmek, ayrı düşünmek, ayrı duyguların içinde olmak şeytana yem olmak demektir. Şeytan kalbe vesvese verir. Çünkü işi odur. Mübarek bir zata "Efendim, kalbime çok kötü düşünceler geliyor. Çok korkuyorum. Çare nedir?" diye sorana o zat der ki: "Şeytan görevini yapıyor. Sen onun vazifesine karışma. Sen kendi işini yap. Şeytan seni bozmak istiyorsa sen de kendini kurtarmaya çalış." Salihlerle beraber ol. Seni yaratan'a sığın. Bakalım durabilir mi? Peygamber Efendimiz şeytan insanın kalbine vesvese verir. Ancak Allah anılınca kaçar buyuruyor. Sen o anda Allah de. Kelime-i tevhid söyle. Salavat-ı şerife getir veya ilmihal oku. Bir şeyle meşgul ol. Yani zıddını yap. O zaman bir şey kalmaz. Şeytan vesvese vermek için yaratıldı. Ben insanları bozacağım dedi ve izin istedi. Allahü Teala da izin verdi. Ancak sen benim kullarımı bozamazsın. Sen kendin gibi olanları bozarsın buyurdu. Benim kulum dedikleri de salihlerdir.